Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni almış olduğumuz aracımıza Tiggo sekiz Pro Excellent aracımızın ekranına e, kırılmaz cam, işte nano çizilmesini ve kırılmasını, herhangi bir şekilde bir zarar görmesini önlemek amacıyla bir film çekeceğiz. Mevcut fabrikasyon jelatinini söktük. Şimdi bir sileceğiz.
Evet.
Evet. Şimdi bir kurulama mendiliyle kurulayalım.
Buyurun.
İster istemez toz kalacak ufak tefek ama yapacak bir şey yok.
Üzgünüm, tekrar edin. Hala dinliyorum.
Ve kendi kendine şu an hava kabarcıklarını kapatıyor. Biz biraz yardımcı olalım ona.
Buyurun.
Telefon kırılmaz camı çekermiş gibi.
Üzgünüm, tekrar dener misiniz?
Hava kabarcıkları kalmasın.
Son kez ara veya müzik çal gibi bir şey deme deneyin.
Ve evet. Ufak tefek hava kabarcığımız kaldı mı?
Üzgünüm, size şu anda bu konuda yardımcı olamıyorum. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Şimdi Evet, şimdi daha iyi oldu değil mi? Hava kabarcığı kalmadı. Evet, şimdi ise kilometre saati kadranımıza çekeceğiz bir film. Bu sanki biraz farklı mı? Boy ebat olarak. Bir uyuşmazlık mı var bunda? Kapat videoyu.